Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle beraber Naruto Ultimate Ninja Storm oynuyoruz. Gumball kanalına hoş geldiniz. Şimdi hadi hemen videoya geçelim. İlk önce şeyi anlatacağım arkadaşlar. Neden bayağıdır video gelmiyor onu söyleyeceğim. Çünkü normalde ilk önce bir sürü oylama falan yapmıştım. Yani bir sürü bir sürü oylama yapmıştım. Ne bileyim hangi oyunu oynayayım, hangi oyunu oynayayım diye. İşte kazananlar oldu, kaybedenler oldu. Ama ben çekemedim. Yani çünkü bayağı karışıktı o zamanlar. Nasıl, ne zaman çekeceğim? Yani zamanım olmadı video çekmeye. O yüzden de ben de onlar da öyle kaldı. Ne bileyim onu şunu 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 çekeyim diye kaldı. Ve şu an yani Minecraft serisi bitti. Çünkü Minecraft'ta hardcore dünyası silinmiş. Hatta bütün dünyalar silinmiş. O yüzden de maalesef Minecraft Hardcore devamı gelmeyecek. Ama isterseniz başka bir hardcore dünyası daha açıp oradan oynayabilirim. Neyse çok uzattık. Şimdi hemen videoya geçelim. Evet dostlar, bugün bu karakterlerle beraber oynayacağız ve kapıştıracağız bunları. Şimdi biz ne olalım? Bence biz bir ne olsak? Biz Naruto olalım. Naruto. Biz Naruto olalım. Yanına ya ben Sasuke'yi sevmiyorum. Sakura'yı da sevmiyorum. Yanına bunun Shikimaru'yu alalım. Diğer yanına da Kiba'yı alalım. Şimdi diğer iki takım. Ara saldırıda olsunlar. Şimdi diğer iki takım. Buraya şeyi alalım. Yok yok. Tenten'i yok. Tenten güçsüz aga. Bir de şunu alalım. Adı neydi bunun ya? Adını unuttum. Böyle böcekli böcekli bir tane adam. Hadi bir de Ninja alalım ya. Tamam. Evet başladık. Hadi bakalım. Hangi şeyde olsak? Aga bak burası şeydi diye hatırlıyorum. Rock Lee'nin şey yaptığı yer böyle. Ağırlıklarını bıraktığı yer diye biliyorum. Hatırlıyorum. Aa bura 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 olsun. Burası neydi? Sasuke'nin ve Sakura'nın. Pardon. Sasuke ve Naruto'nun dövüştüğü yer burası. Hatta ölüm şeyi bir bir diye bir şeydi hatırlıyorum. Madara var hatta aynen. <laughs> Ya kardeşim tamam tutorial tamam. Daha yeni yükledim oyunu. Oynamayı unutmuş olabilirim. Geç artık. Heh. Allah. Dur dur, hangi savunmaydı oğlum?
Oğlum çok değişik oyun ha. Abi bu ne? Tamam bu zıplıyor. Bu ne yapıyor? Oy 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 oy. Vur vur vur. Shikimaru'yu da çağır şöyle. Vur vur vur. Ha ha ha. Allah. Hangi savunma? Şu zümrüt mü savunma? Aynen tamam. Savunmayı da anladım. Bir de şey açalım. Dur dur dur. Oğlum çok pis vuruyor, bu ne? Abi bu ne? Çok güzel. Aa, adam şey yapmış lan. Aha vurduk. Kake bu işin acısı yaptık arkadaşlar. Adamın üzerine atladık ve Sasuke'yi gebertiyoruz. Sasuke ölüyor. Çek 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 çek. Abi animasyonları çok iyi bu oyunun var ya. Bak en ucunda da of of Sasuke'yi bir koyduk. Geberdi arkadaşlar. Al bakalım şunu da al al al. Abicim adam sürekli oduna dönüşüyor ya. Dur dur dur. Belirli bir uzak, Allah, belirli bir uzaklığa geldiğin zaman şey oluyor diyecektim. Bir şey atıyor. Ha şundan atıyor bak. Oo, Allah Allah. Abi ben ne yapıyorum? O ne lan? Gel lan. Al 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 al. Nerede lan? Ha burada. Kayboldu yine. Buradaki dövüşte Sasuke almıştı ama. Hayır ya, geliyor. Tamam bizi savundular bizim arkadaşlar. Kalk lan ayağa. Kalk lan ayağa. Allah kaçtı ya. Oğlum ne biçim vuruyor bu adam? Bekle. Bekle geliyorum kardeşim gel. Sürekli geri geri uçuyor ya. Gel lan. Al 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 lan. Abi çok az canı kaldı da ölmüyor. Allah ne biçim vuruyor. Al lan bunu. Al lan bunu da. Al lan bunu. Al lan bunu. Allah Allah. O neydi oğlum? Koskocaman şey atıyor sürekli adam. Ama ben de öleceğim ha. Bu ne oğlum? Abiciğim. Al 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 al. Al o da şeyi çağırdı. Böcek elemanı çağırdı. İşe yaramaz. Abi. Abi benim de canım bayağı gitti. Lan öleceğim. Oh, ne biçim vuruyor. Saldır saldır saldır. Abicim ulan öleceğim öleceğim ha. Ne biçim vuruyor bu ayı.
Allah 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 Allah. Vur vur vur. Vur. Alacağız alacağız alacağız. Az kaldı. Hadi vur. Hayır, öldük sakın. Hayır. Yuh. Hayır. Lan. Hayır, öldük. Abi ya şerefsiz. Bir daha seçeceğim abi ben. Ya ben bu sefer Rock Lee'yi seçeceğim. Yanıma da Neji'yi alacağım ve Naruto'yu alacağım. Hemen şöyle şunları da karşıya alalım. Karşıma bu sefer Sasuke'yi almayacağım. Çünkü en sonki evresini açtı, bana bir koydu. Karşıma neyi alayım? Gaara'yı aldırdım mı şimdi? Yok burada. Var da ilerleyen zamanlarda açıyor. Bu arada bunun hikaye modu da var. Eğer isterseniz hikaye modunu da yapabiliriz. Üf, tamam ya, karşıya bunu alıyorum. Bir de yanına da Box Sakura'yı veriyorum. Bir de yanına da Tenten veriyorum. Pardon. Hayır, Shikimaru verdim. Neyse be. Bir şey olmaz, devam. Gel lan yine burada. Bu sefer yenilmem ama. Ya abicim kesin yenileceğim de neyse. Çünkü adam burada aşırı güçlü ya. Hani sıra animesini izleyenler biliyordur ki burada şeye dönüşüyor. Şeye gidiyordu ya, Orochimaru'nun yanına gidiyordu ya. Şeyin içinde ayı gibi güçlendi kim bilir. Ve böyle bir evreye dönüşüyor. Yavaş. Öldüm ben. Al, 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 al. Al lan sana. Al bunu da, al bunu da, al bunu da. Oh be, kaçtı. Abicim hayır ya, çabuk gelin. Anneci bir şeyler yap artık. Al bakalım bunu. Abi bu ne? Al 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 al, al. Yat aşağı. Dur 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 dur. Neredesin nerede? Oy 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 oy. Şimdi gel bakalım buraya. Lan hayır ya. Vur vur vur. <laughs> Gel artık, gel artık. Ya kaçıp durma. Abi hayır, çok pis vuruyor bu. Ne biçim vuruyor bu ya?
Gel buraya. Aa, hayır ya. Şey gibi oldu. Şey atıyor. Allah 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 Allah. Abi öleceğim ha. Bu ne oğlum, ne biçim <laughs> şeye bak. Naruto'ya bak nasıl vuruyor. Üf be, dur bekle ya, birazcık kart alacağım. Şöyle bir. O da şeyi çağırdı. Shikimaru'yu çağırdı. Yalnız çok azıcık canı kaldı. Eğer yani bir şey basmazsa son saniye bir şey basacak. Çok güzel. Hadi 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 hadi. Hadi Neji, hadi Neji. Abi. Abi bu ne ya? Sıçtık. Sıçtık ya. Abi yine yenildik. Yo yo yo. Yenilmedik, yenilmedik, yenilmedik. Bir saniye, bir saniye. Ya nasıl vuruyorsun oğlum? Ya. Gel. Gel hadi. Ya abicim yavaş biraz. Oh be, sonunda ha. Göte bala kazandık ama ha. Ama yine de iyiydi. Ne biçim vuruyor ya. Üf. Bu sefer ben Sasuke alacağım ama bu nedir ya? Bir deneyeceğim. Nasıl yapıyor acaba? Bir anda bir bakıyorum. Adam koskocaman şey olmuş. Yanıma da güçlü birilerini alacağım. Hadi yanıma. Hinata'yı alıyorum. Bir de bunu alıyorum. Jihoshimi bir şeyler bir şeyler de adını unuttum ya. Karşıya da sevmediğim birini alayım bari de burada çok sevmediğim biri yok. Tenten'i gram sevmiyorum abi. Tenten aşırı gıcık. Neji'yi seviyorum abi. Tenten'i alıyorum karşıma. Bana ne? Acımayacağım ona. Yanına da Ino'yu verelim. <laughs> Benim max adalet. Başka başka başka. Bir de Sakura'yı veriyorum. Hadi bakalım. Aşırı ez yeneceğim de neyse. Benim takım da çok iyi değil ki. Bu arada ben Sasuke'den nefret ediyorum bu arada yani. Sırf denemek için aldım, yoksa asla elimi dahi sürmem. Nefret ediyorum ya. Çok sinir bir karakter. O, yavaş lan, hayır. Oha, yaktık lan adamı. Aha, al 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 al. Oho, geberttik ki biz oğlum bunu. Ya kalk ayağa. Vuramadım.
Ya yavaş olun. Keşke şu şeylerin üzerinde çıkabilsek, hani şu kulelerin üzerine çıkıyoruz ya. Onların üzerinde çıksak aşırı iyi olur. Al abi. Gel bakayım. Al bak. Abicim tam vuracağım, adam bir anda sopa çıkartıp bir yerlerine. Yine sen şuna bir vur abi. Ben de ona arkadan bir vurayım. Gel kalk. Ya kardeşim. Abi çok zıp zıp bu ya. <laughs> Böyle yapmak eğlenceli de bir zamandan sonra adam böyle aşırı. Bak oğlum daha fazla kaçarsan eğer seni çok fena yapacağım ha. Aha sonunda ya. Ha bu şeyini açtı. Mührünü açtı lan sen. Yavaş lan yavaş, Chidori attı adama. Aga be. Naruto'ya yaptığını yaptı. Gel lan buraya. Al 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 al. Ya oha adama bak. Al şunu al şunu al şunu al şunu. Abicim bu adam ne yapıyor? Ya oğlum bu ne, hareket edemiyorum ki. Oha. O neydi oğlum? Bir uf yaptım gitti adam.
Playtime over already?
<laughs> Sasuke öpüyor. Mal ya. Öyle yendim yani. Bu sefer bunu alacağım abi. Yanına en iyi arkadaşını alıyorum. Ama bu kızı almayacağım. Ben bu kıza sinir oluyorum. Ve yanına Naruto'yu alacağım. Karşıya bu sefer Sasuke'yi almayacağım. Sasuke'yi direkt takıma katmayacağım. Veya katarım. Karşıya Rock Lee'yi koyuyorum. Neji'yi koyalım bir de. Başka. Başka güçlü bir şey. Hadi be şunu koyuyorum. Biz burada alırız çünkü yani Sasuke tam gücünü kullanamayacak ki, sadece bana vuracak ve gidecek. Bu sefer burada atmayalım abi, sıkıntı ya. Hadi bu sefer burada atalım. Rock Lee'nin şeyi neydi, kabusu. Heh.
Let's fight!
Bu oğlum hiç benzemiyor. Yok la, benziyor benziyor. Benziyorlar, çok iyi. Al bakalım. Oha yaktık oğlum adamı. <laughs> Sen niye bana hiç atmıyorsun? Allah. Sadece savunmayla yapabilir miyiz ya? Çok zor ya. Al işte. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Abi çok hızlı kaçıyor adam. Full bak, full şöyle bak. Full böyle. Oha, bu ne? Bak full böyle. Abici.
Abicim adam 3v1 atıyor yani. Shikimaru'nun şeyi gölge kullanıyordu değil mi lan? Ama gölge kullanıyor niye yapmıyor şimdi? Ya kaçıp durma lan. Of. Sanırım biz yenileceğiz ya. <laughs> Abi adam aşırı kötü vuruyor ya. Aşırı kötü yenildik. Abi Shikamaru bu kadar güçsüz değil ya. Al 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 al.
Finish you with this jutsu.
Atla ha şöyle ya.
Shadow possession success!
Oha aşırı iyi.
Ninja Art. Shadow Strangle Jutsu!
Oha çok güzel yapmışlar. Oha. Oha patlattı bile. Abi çok iyi yapmışlar lan adamlar. Adamlar bu işi yapmış abi. Adamlar sporu yapıyor. Kardeşim saldır artık ha. Naruto Naruto. Vur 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 vur. Abi çok. Abi bu ne ya? Ya iyi de biz bunu patlatmadık mı ya? Bu ölmesi lazım ya. Biz bunu patlattık abi. Ya öl artık. Hayır, bir şeye basacak kesin. Hayır ya. Lan öldük öldük. Daha ne yapacağım, öldük ama. Neyse dostlar, bu videodan bu kadar olsun. Bayağı video uzadı. Umarım eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi eğer sevilirse, güzel olursa bunun hikayeli modu var. İlerleyen zamanlarda da buradaki karakterler açılıyor hikayeyle beraber. Neyse dostlar, bu videodan bu kadar. Eğer daha fazla böyle videoların devamını istiyorsanız like atmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.